Kemal oğlum. Ne oldu sana? Ay içmişsin sen ha.
Aşkmış.
Aşk mı?
Aşk mı? Aşk ne be?
Sen dedin ya oğlum.
Ne dedim?
Ay Kemal. Dur, dur.
Bitti. Bitti dedi.
Bitti mi? Yardım edeyim sana hadi. Hadi Mehmet Kemal ne olur hadi.
Çocuk. Ne oldu sana?
Ay.
Bitti. Bitmiş.
Şu hale bak. Küp gibi içmiş terbiyesiz herif.
Ben ona bir kahve yaparım. Kendine geliverir Osman Bey.
Çok kızdı Osman Kozan.
Mehmet Kemal, daha fazla rezil etme kendini.
Kendimi mi? Seni mi? Osman Kozan rezil olursa çok kızar değil mi? Zaten Osman Kozan başka ne yapar? Kızar, bağırır, çağırır.
Saygısız herif.
Aa, saygı duyuyorum baba. Parana saygı duyuyorum.
Yeter, küstahlık etme.
Şu koskoca eve saygı duyuyorum baba. <laughs> Her şey senin değil mi baba? Tırnaklarınla kazıya kazıya geldin değil mi? <laughs> Her şey senin. Her şey. Şu üstümdekiler bile senin değil mi baba?
Bırak saçmalamayı dedim.
Her şey senin baba. Ben de senin oğlun. Rezil ediyorum değil mi baba seni? Osman Kozan'ın serseri oğlu Mehmet Kemal.
Annem gel otur gel. Otur.
Olmuyor. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Bize biçtiğin hayat gibi baba.
Nazire, git şu Zühre'yi bul. Lazım oldukları zaman ortada yoklar.
Her şey senin baba. Her şey. Her şey. Hayatımız bile.
Nankörlük etme. Ben ne yaptıysam sizin için yaptım. Sizin mutluluğunuz için.
Ama olmuyor baba. Olmuyor. Mutlu olamıyorum ben. Mutlu değilim baba, mutlu değilim ben.
Mehmet Kemal, oğlum bu ne hal? Hay Allah. Ah oğlum, ne var bu kadar içecek?
Anne. Bitti dedi. Bitmiş.
Ne bitti oğlum? Ne oluyor sana? Ay güpegündüz bu ne hal anlamadım ki. Kızım, kavga mı ettiniz?
Yok. Aslında Kemal. Hadi canım doğrul biraz. Bak iç şunu, iyi gelecek sana.
Aşkmış. Hepsi yalan. Aşk.
Aşk mı?
Vallahi anlaşılmıyor ki. Kemal hadi bir yudum al. Kemal kendine gel. Hadi canım iç şunu.
Seviyorum seni. Çok seviyorum.
Ben de canım. Ben de seni çok seviyorum.
Bak işte ne güzel seviyorsunuz birbirinizi. Kavga edecek ne var? İçecek ne var?
Bitti dedi. Bitti.